Malatya Vuslat T V ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz bir Mayıs Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum bugün Malatya'ya geldi. Yoğun bir programa katılan Bakan Kurum'un temasları devam ediyor.
Herkese de deprem bölgesinin derdiyle dertlenmeyi,
Malatya'da yoğun bir program trafiği içinde bulunan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum temaslarını gün boyu sürdürdü.
mutlu olan, evini alan, anahtarlarını alan.
Programların çoğunu basına kapalı geçen Kurum'un temasları haber bültenimiz hazırlanırken devam ediyordu. Bakan Kurum'un detaylı haberlerini yarın devam ettireceğiz. Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Malatya'da halaylarla, sloganlarla ve konuşmalarla tamamlandı.
Dünyanın her yerinde kutlanan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Malatya'da da kutlandı. yüzüncü yıl kavşağında toplanan kalabalık yoğun güvenlik önlemleri altında bir Mayıs'ı kutladı. Sık sık iş, emek, özgürlük üzerine atılan sloganların yanı sıra konuşmalar yapıldı. İşçi temsilcileri, sendika üyeleri gibi konuşmacıların ortak duygusu aynıydı. İş, ekmek, adalet.
Emeğimizi sermayeye peşkeş çekenleri unutmayacağız. Bugün fabrikalarda sarı sendikalar dışında bir sendikaya üye olmak istediklerinde işçileri işten çıkarmakla, bir daha iş bulmayacak hale getirmekle tehdit ediyorlar. İş kolu ve iş yeri barajı ile örgütlenmemizi engellemeye çalışıyorlar. Sendikalaşma hakkımızı gasp ediyorlar. İşçilerin karşısına grev yasakları ile çıkıyorlar. Kadın işçiler iş yerinde tacize maruz kalıyor. Çocuklar patronların çocuklarına iş olsun diye mesemlerde ucuz iş gücü olarak kullanılıyor.
Davulların, zurnaların, halayların ve sloganların hakim olduğu bir Mayıs kutlamalarında herhangi bir olay yaşanmadı. Barış içinde bir kutlama gerçekleştirildi. Bugün dünyanın her yerinde kutlanan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'nda herkes sesini duyurmak, hakkını aramak adına meydanlardaydı.
Bugün bir Mayıs Malatya'da da kutlanıyor. İşçi Ve emekçilerin bayramı bugün. Davullar, zurnalar, halaylar, sloganlar, özgürlük talepleri ve alın terinin kurumadan karşılığının verilmesi. Nasırlı ellerin ve her şeyden önemlisi insanca yaşamın haykırıldığı meydandayız, emeksiz kavşağındayız, bir Mayıs'tayız.
Malatya Vuslat T V İşçi Bayramı'nın ruhuna uygun olarak kutlamaya katılanlara duygularını sordu. Mikrofonumuz halkın sesi oldu. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde Malatya Vuslat T V halkın sesi oldu. İşçinin, emekçinin gününde her kesimden insanların duygularına tercüman olduk.
İşçi ve emekçilerin dayanışma günü. Fakat her bir Mayıs'larda ve her günde şu gördüğünüz tablo unutulmuyor. Bu tablonun içerisinde bir gencin babası var ki Malatya yıllardır kültürüne hizmet eden Abdullah Bakış. Yani bütün duyguların bir araya geldiği, karıştığı bir andasınız.
Evet, yaklaşık dokuz yıldır e, biz bu alanlara geliyoruz. E, hak, hukuk, adalet için e, arıyoruz. Hala daha e, hak, hukuk, adalet yerine gelmedi. Özellikle on Ekim aileleri için. E, bir Mayıs'ta, her zaman bir Mayıs'ta onları burada e, anıyoruz, yad ediyoruz.
Ben on Ekim'de Kasım Otur'un eşiyim. E, eşim B T S Genel Başkanıydı. Ankara Gar katliamında eşime kıydılar. Aynı zamanda yüz dört insana canına kıydılar. Hak, hukuk, adalet mücadelemiz devam ediyor. Sonuna kadar direneceğiz.
Ee, çok kötü günlerden geçiyoruz. Adaletin olmadığını gördüğümüz günlerden geçiyoruz. Adaletin e, olduğu günler için çabalıyoruz, emek veriyoruz.
Aynı şeyleri düşünüyoruz biz de. Yani geleceğimiz inşallah çok güzel olacak.
Böyle devam ederse hiç güzel görünmüyorum. Bu sistem böyle devam ettikçe gençler için gelecek güzel değil. Gençler için eşit yurttaşlık istiyorum. Gençlerin ezilmemesi, gençlerin tüm haklarını alması için mücadelemizi biz anne baba olarak sonuna devam ettirmek istiyoruz.
Biz gençlerin en büyük aslında geleceğe dönük e, kararlı duruşumuzun en büyük simgelerinden bir tanesi. Biz aslında burada hem diplomalarımıza, hem memleketimize, vatanımıza, bayrağımıza, işçimize, emeklimize, köylümüze sahip çıkmaya geldik.
Şu an e, tüm işçi arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın hepsinin yanındayız, destekliyoruz. Tüm mücadelemiz hak, hukuk, adalet için.
Hep beraber el ele her şeyi başaracağız.
Her şeyden önce çocuk işçilerimizin sayısı çok fazla şu anda. Biz şu anda çocuk, çocuk işçilerimiz için sahalardayız. İşçi ve Emekçi Bayramı, biz burada en çok da çocuk işçilerimizin bayramını kutlamaya geldik. İşçi Emekçi Bayramı tekrardan kutlu olsun.
Yani çocukların çalışmamasını Avrupa ülkeleri gibi olmamızı daha çok isterim açıkçası. Ee, bu çocukların bu dönemde böyleyse gelecekteki dönemde nasıl bir geleceğe yön vermelerini düşünmek bile istemiyorum.
Ya adalet ya sefalet. Ee, adalet olacaksa ya olsun ya da hep birlikte sefalet içinde şey yapalım, ayrım olmadan. İşçiler de aynı şekilde. Yani bir asgari ücretli işçi yirmi iki bin lira maaş alıyor ama tek kişilik, yani şu anki şeye göre, açlık durumuna göre tek kişilik bir şey insan şey yapıyor, yani otuz bin liraya yakın bir şey yapmak istiyor. Ee, asgari ücretin arttırılması gerek. Öğrenciler açısından daha iyi bir gelecek sunulması gerek. Çünkü torpil çok fazla ülkede. Evet. Öğrenciler kaygılı yani.
Ee, sadece fikirlerimizi belirttiğimiz için birçok gencin hayatı tehlikeye giriyor. Ee, gelecekleri tehlikeye giriyor. Sadece fikirlerini belirttikleri için düşünce özgürlüğüne önem verilmeden hapse atılan birçok genç arkadaşımız var. Ee, onları anmak için de bugün buradayız. Onları her zaman anıyoruz.
Güzel bence. Güzel bir atmosfer. Geçen sene de buradaydık. Güzel.
Evet. Ülkece huzura, barışa, hak, hukuk, adalete ihtiyacımız olduğunu meydanlar gösteriyor zaten. bir Mayıs İşçi Bayramı herkese kutlu olsun.
Bugün meydanlarda insanlar vardı, halaylar vardı, umutlar vardı. bir Mayıs kutlamalarında alanda halkın arasında bulunan Milletvekili Veli Ağbaba'ya gündemi sorduk. C H P'nin tam kadro katıldığı kutlamada il başkanı da düşüncelerini paylaştı.
Bugün emeksiz üst kavşağı olarak bilinen meydanda bir araya gelen halkın arasında bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Veli Ağbaba sendikalı işçilerin bitme noktasına geldiğini belirtti.
Eskiden şeker fabrikası vardı, Tekel vardı, Sümerbank vardı. Bunların hepsinin yerine yerler esiyor. Orada e, örgütlü insanlar tekelde çalışıp üretirken şimdi o tekel yerine maalesef asgari ücretle geçime zorlanan e, A V M işçileri çalışıyor. Yine Sümerbank'ın e, yerinde aynı şekilde. Dolayısıyla e, yani bu düzenin getirmiş olduğu bir e, şey, bugün geldiği yaşadığımız şey aslında sürpriz değil. E, onlarca yıldan beri devam eden özelleştirme politikalarının neticesindeki durum budur. O, biliyorsunuz Sümerbank'ın yeri bütün Malatya'nın göz önünde e, hiç ol, olmayacak paraya satıldı. beş nokta dokuz milyon liraya kocaman bir A V M yapıldı. A V M'de işçiler e, sadece asgari ücretle çalışıyor.
Ee, tabii Türkiye'nin her yanında bugün burada Malatya'da çok sorun yaşanmadı. Hem yürüyüş hem bir Mayıs'a çok rahat şekilde izin verildi ama Türkiye'nin her yanında biliyorsunuz barikatlar, e, barikatlar, yollar kesilmiş, metro hatları iptal edilmiş, otobüsler iptal edilmiş. E, insanların bir Mayıs'ta bile bir işçi bayramında bile bir araya gelmesi önlenmeye çalışılıyor. E, Türkiye'de en büyük problem de adalet problemi, demokrasi problemi. on dokuz Mart darbesiyle çöken bir ekonomi var. Türkiye'de hiçbir şey iyi gitmiyor. Sadece ekonomi değil maalesef ahlak da bozulmuş durumda. Sizler de takip ediyorsunuz. Gündüz kuşağı programlarına baktığınızda aslında orada Türkiye'yi görüyorsunuz. Dama, damadıyla evlenen kaynana, damadı hamile kalan e, kaynana, yani bir ülkenin gerçeği bu. Maalesef milli, yerli, muhafazakarım diye denen bir dönemde uyuşturucu yüzde beş yüz altmış, fuhuş yedi kat artmış, alkol dört kat artmış. Ne zaman olmuş? Milliyetçi, muhafazakar bir iktidar döneminde olmuş. Anadolu irfanının tekrar dirilmesi lazım. Yani eskiden hatırlayın, Anadolu'daki e, e, kumar diye bir şey yoktu. Şimdi herkesin cebinde bir kumarhane var. Eskiden ne vardı? Tombala vardı yılbaşı gecesinde. Ya da yılbaşında çekilen Milli Piyango vardı. Artık e, Milli Piyango özelleştirildi. Her türlü kumar o Milli Piyango platformunda oynanıyor. Yani toplum adeta bir çürümeyle karşı karşıya.
Bu arada C H P İl Örgütü de tam kadro kutlamalara katıldı. bir Mayıs'la ilgili düşüncelerini anlatan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Barış Yıldız, adalet istiyoruz dedi.
Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı. Ee, emekçilerle bu bayramı kutluyoruz. Emekçilerin haklarını hatırlatmak için kutluyoruz. Tabii burada e, tüm alanda, sahada hep birlikte varız. Gelen tüm siyasi partilerle, giren derneklerle. Bu alanın ortak bir de şiarı var bu dönem. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Alana girerken alanda hep birlikte bizler e, bu sloganı attık. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz aslında çok önemli bir söylem. Türkiye'nin ileride siyasi kaderini de belirleyecek bir söylem olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'mizin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel muhalefetin önderliğini yapmaktadır son günlerde bizlere karşı, Türkiye demokrasisine karşı uygulanan baskılara karşı. Biz de her yerde, sahada, alanlarda bu sesimizi duyurmak için buradaydık. Gençlik kollarımızda, kadın kollarımızda, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle bugün alanda emekçinin yanında ol- olmanın, emekçinin yanında dik durabilmenin gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Tabii en büyük bu bayramda Malatya'da yine hatırlatmak isteriz. Sloganların ötesine de geçmek isteriz. Kayısı emekçilerimiz, kayısı emekçilerimizin durumunu özellikle orada çalışan işçi, mevsimlik işçileri de tekrardan bir gündeme alıp değerlendirme yapılması gerektiğini hep birlikte bir Malatya kamuoyu olarak da konuşmak gerekiyor. Depremin hemen arkasından kayısıların yanmış, üretim gücünü kaybetmiş bir Malatya'nın büyük desteğe ihtiyacı var. En başta alın teriyle çalışan kişilerin var.
Rençberlerim var. Sigortası çalışan bu yıl kayısıdan o yarı hissesini alamayacak rençberlerim var. Kayısı emekçisinin var. Hepsinin yanında olacağız.
Afişlerin, sloganların genç, yaşlı, kadın, çocuk herkesin meydanlarda bulunduğu kutlamalarda hak, hukuk, adalet duygusu vardı.
Bugün öğlen saatlerinde Arapgir'de tam bir afet yaşandı. Fırtına, rüzgar dolu ilçede zarara yol açtı. Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu feryadını sosyal medyada duyurdu. Malatya'nın kadim ilçesi Arapgir tam anlamıyla felaketi yaşadı. Gün ortasında beliren kara bulutların ardından rüzgar fırtına dolu ilçeye büyük zararlar verdi.
Evet. Şu an Arapgir'e bugüne kadar hiç görülmemiş bir dolu yağıyor. Bahçede çalışıyorduk ve adeta bir bıldırcın yumurtasını geçecek dolular var. Allah afatından korusun. Allah beterinden korusun. Çatılar tamamen, yollar tamamen beyazlandı. Buralarda çim olduğu için görünmüyor. Ama göründüğü gibi yukarıdan kütleler halinde düşüyor. Akla ziyan bir hadise. Ya Rabbi beterinden esirge. Ya Rabbi mahsulümüzü, işlerimizi sen sadakalarımızla muhafaza eyle. Sen iletişimimizle muhafaza eyle. Sen yardımseverliğimizle muhafaza eyle. Ülkenin üzerindeki adaletsizliklerin, haksızlıkların, hukuksuzlukların bir eseri midir? Yoksa insan neslinin şımarması ve verilene yükseltmemesi midir? Bilinmez ama sonuçta Allah...
Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu o anlarda sosyal medyada sesini duyurdu.
Evet, yağan doluların parçalarını görüyorsunuz. Neredeyse birliğe kadar.
İlçede çatılar uçtu, ağaçlar kırıldı, elektrik direkleri devrildi. Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu an itibariyle haber merkezimize sıcak görüntüleri gönderdi.
Yo, bir fırtınayla e, ciddi bir afat oluştu. yirminin üzerinde evin çatısı komple gitti. Bir tanesindeyiz şimdi. Üstte Mehmet Ali Aydınlar'ın evi var. Onun çatısı da üst kütlesi tamamen. sekiz evin çatısı yok. İpek Sokağı'nda yine iki evin çatısı gitmiş durumda.
Buranın ilerisinde üç evin çatısını komple götürmüş. Ve şu an bu doluyla beraber her taraf e, yoğun bir şekilde tahrip olmuş durumda. Bunların üstlerine yapabildiğimiz kadar branda çekmeye, brandayla kapatıp yarın da yağışlı görünüyor. Mümkün olduğunca evlerin hasarını azaltmaya çalışıyoruz. Ekiplerimiz bir uçtan da e, sacların savrulan kadronlarıyla beraber olan caddelerdeki elektrik direklerini de eğen, kabloları koparan o artık malzemelerdi.
Arapgir'de durum bu şekilde. Deprem, don, soğuk, dolu fırtına her şey üst üste yaşanıyor. Bir yıldır görevde bulunan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, yıllık çalışma karnesini kamuoyuyla paylaştı. Yaptıkları ve yapacakları yatırımları kalem kalem anlatan belediye başkanı rakamlarla detayları ele aldı.
yüz dokuz içme suyu deposu, beş atık su arıtma tesisi.
Geçen yıl yapılan seçimlerde Malatya Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturan Sami Er, lansman programıyla bir yıllık karnesini ele aldı. Toplantıya Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er başkanlık ederken AK Parti İl Başkanı Ali Bakan, M H P İl Başkanı Gökhan Gök, ilçe belediye başkanları, parti ilçe başkanları, belediye meclis üyeleri, daire başkanları ve büyükşehir birim yöneticileri de katılım sağladı. İcraatın içinden formatında gerçekleştirilen programda imkanlar kısıtlı, talepler sınırsız diye başlayan Sami Er şöyle devam etti.
Sene devreyi doldurduk biliyorsunuz. Kısmet olursa e, sene devremizde şimdiye kadar neler yaptık, neler yapıyoruz. Gönül ister ki, yani her zaman söylüyorum, bizim e, imkanlar sınırlıdır.
Malatya Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş yılı için altı nokta üç milyar T L'lik altyapı ve üst yapı yatırımıyla şehri yeniden ayağa kaldırmayı hedefliyor diyen Sami Er, beş yüz doksan bir mahalleyi kapsayan projeler arasında içme suyu hatlarından yol yapımına, arıtma tesislerinden köprü inşaatına kadar birçok kalem yer alıyor. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, sınırlı bütçelerle sınırsız talepleri karşılamak için çalışıyoruz diyerek on üç ilçede gerçekleştirilecek milyonluk yatırımları kamuoyuna duyurdu.
Maske ve e, yolla ilgili e, bilgilendirmemiz olacak. Yani yapacağımız, e, iki bin yirmi beş yılında yapacağımız e, işlerin programı, programı, hangi işe ne yapacağız onu birazdan göreceğiz. Tabii bizim normalde şu anda e, yaptığımız şeye göre beş yüz doksan bir mahallede E, altı nokta üç milyar liralık bir yatırım planladık.
beş yüz doksan bir mahallede altı nokta üç milyar T L'lik yatırım planladık. Bunun yaklaşık bin kilometresi altyapı, yüz dokuz içme suyu deposu, beş atık su arıtma tesisi, yetmiş iki sondaj çalışması var. iki bin kilometre yol yapım, onarım ve yol açma genişletme çalışması olacak. Başkan Er konuşmasının sonunda mevcut altyapı sorunlarına da değinerek bizim bu anlattıklarımız bu yıl yapılacak olanlar. Daha da altyapı ile ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Halen asbest borular var. Boruların tamamı da değişmiş olacak dedi.
İşaretli olan şeyler, bunlar arkadaşlar e, taralı alanlar yapılacak bütün tesisler, yani neredeyse bu tamamen yenilenecek bunlar. Malatya'mızda hala mevcut asbest borular var. Onların tamamı da değişmiş olacak.
Bütün ilçelerdeki büyükşehir yatırımlarını tek tek ele alan Sami Er en ince ayrıntısına kadar detayları anlattı.
altmış altı mahallede altı yüz kırk beş milyon, altı yüz kırk beş nokta iki milyon liralık yatırım. Bunun iki yüz e, kilometre içme suyu hattı var. otuz yedi bin üç yüz kırk altı metre kanalizasyon hattı, iki bin üç yüz doksan metre yağmur suyu hattı, on dokuz adet depo yapımı, beş adet sondaj, doksan iki bin metre yol yapım ve onarımı, yirmi üç bin metre yol açma ve genişletme, bir tane menfez, üç bin altı yüz kırk bir metreküp taş duvar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Müstakil Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin Dost Meclisi'ne konuk oldu. Gelin ve şehri beraber yönetelim fikri ağırlık kazandı.
Sayın Sami Er'e, MÜSİAD Malatya.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, MÜSİAD Malatya Şubesi tarafından her ay düzenli olarak gerçekleştirilen Dost Meclisi toplantısının bu ayki konuğu oldu. Toplantıda Malatya'nın kalkınma hedefleri, sanayileşme süreci ve ekonomik toparlanma yolları ele alındı. Toplantının açılış konuşmasını yapan MÜSİAD Malatya Şube Başkanı Yunus Akçin, Malatya'nın sahip olduğu potansiyele dikkat çekerek şehrin sadece geçmişiyle değil, geleceğiyle de söz sahibi olabilecek güçte olduğunu ifade etti. Akçin, potansiyelimizi açığa çıkarmanın yolu ortak akıl, kararlılık ve üretim odaklı bir bakış açısıyla mümkündür dedi.
Bu şehir sadece geçmişiyle değil, sahip olduğu potansiyelle ve yarınlarla yön vererek, e, yön verecek kudrete sahiptir. Bu potansiyeli ortaya çıkarmanın yolu ise ortak akılla, kararlılıkla ve üretim odaklı bir bakış açısıyla yürütmekten geçiyor.
Depremle sarsılan şehrimiz sadece fiziki yaraları değil, ekonomik damarlarını da onarmak zorundayız. Artık zaman toparlanmanın ötesine geçip kalkınmak için seferberlik başlatmak zamanıdır. Ve bu seferberlik günü kurtarmaya değil, geleceği inşa etmeye odaklanmaktadır. Bu bağlamda MÜSİAD olarak bizler Malatya'da ihtisas sanayi sitelerinin hayata geçirilmesi son derece kritik bir adım olarak görüyoruz. Her sektörün kendi dinamiğine uygun şekilde tasarlanmış, altyapısı güçlü ve yatırım, yatırımcının önünü açan bu yapılar şehrimize yeni bir sanayi kültürü kazandıracaktır.
Kısa adı MÜSİAD olan Müstakil Sanayici ve İş İnsanları Derneği Malatya Şubesi'nin Dost Meclisi'nde konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er bize projelerle gelin dedi.
E, nereden nereye hani e, dedikleri gibi hakikaten e, kurulduğu doksan yılını düşünün ve bugünkü ortamı düşünün. Allah'a hamdolsun çok ciddi bir e, ekonomiye katkısı olan bir kuruluş. Tabii biz de yerelde de e, hep şunu söyledik. Dedi ki biz e, Malatya'yı belediye başkanı adayı olurken de söyledik. Olduktan sonra da aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Biz Malatya'yı Malatyalılarla birlikte yöneteceğiz dedik. E bu Malatyalılar kim? Elbette ki bu bizim üniversitelerimiz, organize sanayimiz, sanayilerimiz, bizim ticaret odamız, e, işte MÜSİAD'ımız, diğer e, sivil toplum kuruluşlarımız. Bunlarla birlikte yöneteceğiz. Ben hep ziyarete gelenlere hep şunu söylüyorum. Ya diyorum projelerle gelin. E, şimdi başkanımızla da görüştük, bir takım projeleri var. Bazı şeylerde görüş alışverişinde bulunuyoruz Yunus, Yunus Başkanımla. Projelerle gelin. Mesela bana, bana Kızılay geliyor. Diyor ki Kızılay projelerle gelin ki bu, bu projelerinizi biz çözebilelim, çözeceksek çözelim veya e, uygulamaya geçemeyeceksek, uygulamaya geçemiyorsak dahi Ankara ile birlikte, Ankara'da bu, bu şeyde bulunuruz, faaliyette bulunuruz. Sanayi Müdürlüğü geldiğinde onlara aynı şeyi söylüyorum. Turizm e, İl Müdürü geldiğinde ona aynı şeyi. Yani herkese şunu söylüyorum. Dersimize çalışarak bizim hakikaten merkezi idareden kaynak getirmenin yollarını bulmamız lazım.
İkramların yapıldığı, üyelerin katıldığı toplantı sonunda Büyükşehir Belediye Başkanı'na hediyeler takdim edildi.
Sahip olduğu potansiyelle ve yarınlarla yön vererek yön verecek kudrete sahiptir. Bu potansiyeli ortaya çıkarmanın yolu ise ortak akılla, kararlılıkla.
Dün akşam saatlerinde beynine pıhtı atan AK Parti İl Başkanı Ali Bakan'ın sağlık durumu iyiye gidiyor.
Dördüncü, beşinci ayda kırka, neyse seneyi bulmadan.
Dün akşam saatlerinde aniden hastaneye kaldırılan ve beynine pıhtı attığı söylenen AK Parti İl Başkanı Ali Bakan'ın durumunun iyiye gittiği bildirildi. Akşam saatlerinde hastaneye akın eden AK Parti Teşkilatı Malatya Araştırma Hastanesi başhekiminden bilgiler aldılar.
Biraz zaman alacak. Yoğun bakımda tedbir amaçlı takip edeceğiz. İnşallah sonra güzel haberleri tekrardan sizlere vereceğiz. Şimdilik e, hani beklemeye de gerek yok. Şu an genel durum iyi şükür. Bir problemimiz yok.
Bugün de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum çeşitli temaslarda bulunmak üzere geldiği Malatya'da rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan AK Parti Malatya İl Başkanı Avukat Ali Bakan'ı ziyaret etti. Ziyaret sırasında Bakan Kurum'a Malatya Valisi Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er'le AK Parti Malatya Milletvekilleri de eşlik etti. Takvimlerimiz bir Mayıs Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.